Herkese merhaba dostlarım. Borsa Siyasi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle fonlarla ilgili son birkaç ayda hangi fon ne kadar kazandırdı, fonların içlerinde neler var ve önümüzdeki dönemde hangi fonlar bize ne kadar para kazandırabilir üzerine bir video hazırlamak istedim. Biliyorsunuz çoğunlukla veri analizi platformlarından, örneğin Matriks gibi ve TradingView gibi programlardan çoğunlukla sizlere analiz yapıyorum. Bu sefer bir değişiklik yapmak istedim. Gördüğünüz gibi TEFAS fon bilgilendirme formundan bu sefer incelemelerimizi yapacağız. Bir kısmınızın aşina olduğunu biliyorum. Bir kısmınızsa daha önce ulaşmadı, görmedi, fon almak istiyor. Bir kısmınız da Seçil Erzan fonlarını duydu ve korktu. Onlardan almayalım gibisinden böyle konuşmalar da dönüyor biliyorum kendi iş yerimde de. O yüzden size genel hani orta halli bir bilgilendirme ve son durumda neler olmuş beraberce inceleyelim istiyorum. Şimdi Tefas Gov.tr'ye girdiğimizde ben aylık olarak bakalım istiyorum. Yani yaklaşık Mart ayında hangi fonlar ne kadar kazandırmış diye burada en çok kazandıranlardan en az kazandırana doğru bize bir liste karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada son bir ayda 17 tane fonu olan ve 63 milyar TL'lik bir kıymetli madenler şemsiye fonu var. Biliyorsunuz son dönemde İsrail-Filistin arasındaki gerginlik, Amerika'da enflasyonun düşeceğini düşünerek altının bir anda yükselmeye devam etmesi gibi faktörlerden aslında en çok artanlardan bir tanesi de altın oldu. Bu kıymetli madenler şemsiye fonu içinde de çoğunlukla altın ve gümüş var. O yüzden burada ciddi bir yükseliş var. Sonra arkasına da hisse senedi şemsiye fonu diyoruz. Burada da hatırlarsanız son birkaç aydır hacimsiz sığ Borsa İstanbul'un sonunda seçimler yaklaşırken bir anda yükselişler başladı. Burada da gördüğünüz gibi aylıkta bu şekilde ortalama yükselmiş diyor. Bakın buradaki ve buradaki paralara bakacak olursanız aslında hisse senedi şemsiye fonu içinde neredeyse iki katı, kıymetli madenlerin iki katı oranında para bulunmakta ve 112'de fon bulunuyor. Yani çok daha fazla fon bulunuyor, öyle söyleyeyim. Şimdi altın alanlar, altın yatırımcıları çok mutlu ama bu kadar mutlu olmalarını gerektiren bir durum var mı? Son birkaç ayda bu şekilde oldular ve böyle fon sepeti, şemsiye fonu, para piyasası fonları, katılım şemsiye fonları diye devam ediyor.
Ben istiyorum ki hisse senedi şemsiye fonunda neler olup bitmiş bir genel olarak bakalım. Burada gördüğünüz gibi son yine bir ayda bize en çok kazandıran fonları görüyorsunuz. Bakın birinci sırada TEB Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi fonu diyor. Arkadaşlar biz yaptığımız takas analizlerinde hatırlarsanız birçok banka hissesinin son dönemde alındığını ve bu alan takas kurumlarının da ciddi karlar elde ettiğini görmüştük zaten. Bunların fon anlamında da hangi fon tarafından alındığını burada biraz daha görmüş oluyoruz. Örneğin TEB Portföy. İsterseniz bir TEB Portföy'ün detaylarına bakalım. Şimdi burada fonun büyüklüğünde ne kadar içinde para olduğunu ve ne kadar yatırımcının olduğunu görüyoruz. Hatta son bir yıllık kategori derecesinde ciddi güzel bir rakam vermiş. 115 tane banka endeksi veya hisse senedi fonu arasında 5. sıraya geliyor. Şimdi fark edecek olursanız burada yine 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık ve son 1 yıllık getirilerini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir ters depoda tutuyor. Çok az Takasbank para piyasasında koyuyor. Bu ne anlama geliyor? Örneğin al sat yapıyor hisseleri ama fırsat gördüğünde al sat yapıyor. Al sat yapmadığı durumda da para piyasası fonunda günlük faiz alarak değerlendiriyor diyebiliriz. Burada da fonu ne zaman alacağınız gösteriyor. Yani 9 ile 17.45 arasında işlemleri yapabileceğinizi söylüyor. Şimdi burada şu kısmının değerli olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Burada aylıkta bakıyoruz zaten şu anda. Bizim bu BIST Banka Endeksi hisse senedi fonumuz son bir ayda neler yapmış diye bakın. Eğer diyor euro alsaydınız şu an eksi %0,5'e yakın zarardaydınız. Aynı şekilde dolar alsaydınız %0,5 artıdaydınız. Küfe oranını %3 olarak veriyor. Mevduat faizine yatırsaydınız paranızı %4'e yakın alıyordunuz. Hisse senedi şemsiye fonu, yani genel olarak içinde full hisse senedi olan alsaydınız %5,31, altın alsaydınız 5,63. Bakın yani o kadar iyi denilen altın bile şu an hangi seviyede? BIST 100'e yatırmış olsaydınız %7'ye yakın, BIST 30'a yatırsaydınız %8,5'a yakın. Görünen o ki para babaları, büyük babalar BIST 30'da takılmayı tercih ediyor. Ama banka hissesi alsaydınız %30'a yakın son bir ayda kar etmiş olacaktınız. Bu çok değerli bir rakam. Bize sosyal medyada veya önümüzde altının pompalandığı, hisse senetlerinin pompalandığı, işte mevduat faizlerinin pompalandığı ortamda görüyorsunuz arada ciddi bir fark var.
Peki, genel olarak baktığımızda burada şunu da söylemek istiyorum. KAP bilgi adresi diyor. Şimdi bu adrese tıkladığımda beni başka bir sayfaya gönderecek. O sayfayı da isterseniz sonra detaylıca inceleriz. Hatta bu kalsın, genel olarak TEFAS çalışmamızı bitirince bu KAP adresine de bakabiliriz sonrasında. Buraya girdiğimizde bu fonların işlemlerini yaptıktan bir ay sonra hangi işlemleri, hangi hisseleri aldıkları, hangi hisseleri sattıklarını yayınlamaları gerekiyor. Ve biz sadece bir ay sonrasında öğrenebiliyoruz. Ben o yüzden sizlere takasta artı 2, yani 2 gün sonrasında hangi hisselerin alındığını görüp gösterebiliyorum. Sadece hangi fonun aldığını o an göremiyoruz. Sadece bir ay sonrasında görüyoruz. O yüzden eğer benim kafam rahat olsun, sadece bana endeks, hangi piyasa, hisse senetleri, şemsiye fonu mu, fon sepeti fonu mu yoksa banka endeksi mi, nerede potansiyel var onu bileyim. Oradaki bir fonu alırım, kafam rahat, daha da bakmam diyorsanız bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Biz kanalda birazcık daha agresif yatırımlarla uğraşıyoruz. Daha böyle haftalık, aylık analizlerle alıp işlemlerimizi yapıyoruz. Ama dediğim gibi ben bu tarafını da göstermek istedim açıkçası. Şimdi isterseniz bir şey tarafına bakmak istiyorum sizlerle. Şimdi biliyorsunuz dolar son dönemde özellikle seçim sonrasında yükseleceğini bekleyen insanların aksine ciddi anlamda düştü. Ve bu düşüşüyle de aslında dolar yatırımcısına, yani dolar yatırımı olmaz diyelim ama dolar alan insanları da birazcık üzmüş olabilir. Çünkü aldıkları fiyatlardan biraz daha altına düştü. Peki bu sürdürülebilir mi diye sorulduğunda hem ekonomi yorumcuları hem halk hem de işletme sahipleri pek bu fiyatların sürdürülebilir olduğunu düşünmüyor. Ama sadece bunlar değil, Merkez Bankamız da aynı şekilde bir sürdürülebilir olduğunu düşünmüyor ve Merkez Bankası da dolar almaya başladı. Bunu zaten her hafta açıklanan Merkez Bankası verilerinden, doların artışından görebiliyoruz. Her seferinde biz yükseldikten sonra aldığımız için yükselişin sonuna yakalanıp sonra bir de terste kalıyoruz. Peki bu durumda biz dolarla işlem yapmak istesek, doları bir yatırım haline getirmek istesek, yani dolar alıp kenarda tutmak yerine dolarımıza dolar faizi, düşük dolar faizi almak yerine bir dolar fonu alabilir miyiz diye sizlerle ona bakmak istedim aslında. Şimdi burada gördüğünüz gibi bütün fonların detaylıca isimleri var ve bu isimlerinin ne anlama geldikleri de ayrı bir video konusu olabilir. Burada dikkat ederseniz döviz, döviz cinsinden ihraç, dolar ve euro. Burada dolar ve euro diye ayırmış. Burada da direkt döviz olarak görebiliyoruz. Bütün dövizleri bize gösteriyor aslında. <clears throat> Burada ünvan tipini döviz seçtikten sonra TEFAS işlem durumu diyor. Burada TEFAS'ta işlem gören ve işlem görmeyen olarak iki türümüz var. Biz zaten direkt işlem görene gönderiyor. İşlem görmeyen kısmını siz direkt yatırım kurumunu arayıp ben bu fonun içine girebiliyor muyum diye sormanız lazım. Onunla ilgili de sosyal medyalarımda çok fazlaca eleştiride ve yorumda bulundum. Muhakkak beni takip edenler bilir. İşlem görmeyen kısımların biraz böyle Seçil Erzan fonlarına yaklaştığını düşünüyorum. Çünkü çok yüksek gelirler var ve o yüksek gelirleri siz hisse senetlerinde maalesef kazanamıyorsunuz. Burasında ayrı bir konu olduğunu düşünüyorum. Orayı da başka zaman konuşabiliriz isterseniz. Lütfen yorumlara düşüncelerinizi siz de yazın. Şimdi biz işlem gören tipine baktık ve dövizi seçtik. Şimdi fark edecek olursanız burada bize şöyle son bir ayda bakalım. Son bir ayda en çok kazandıran döviz fonları neymiş? Deniz Portföy Serbest Döviz Fonu diyor. Gördüğünüz gibi. Sonra Deniz Portföy 5. Serbest Fonu diyor. Bu arada bir virgül de koymak istiyorum. Seçil Erzan'ın fonları Denizbank'taydı. Bu detayı da unutmayın. Denizbank bu konuda sanırım biraz uzman. Şimdi burada konuyu sulandırmadan devam etmek istiyorum. Deniz Portföy'ün serbest döviz fonunda bir ayda dolar bazında size %4.8 getiri sağlamış. Şimdi bu değeri düşük bulabilirsiniz. Ancak paranızı TL mevduatına koysaydınız, biraz önce gördüğümüz hatırlarsanız bu civarda bir kazanç elde edecektiniz. Siz devalüasyona karşı hem dolarda olup hem de bir yandan %4.8'lik bir oranda aylıkta faiz kazanıyorsunuz. Burada bir virgül koymak istiyorum. Bu fonların şöyle de bir özelliği var. Siz %4.8 kazanıyorsunuz ve bunu sizin hesabınıza dolar olarak ekliyor. Yani dolarınız dolar olarak artıyor. Ama bu 4.8'lik getiri TL bazındaki getiri. Yani size paranızın %4.8'i dolar karşılığında aslında vermiyor. TL karşılığında veriyor. O yüzden bakın şimdi Son 3 ayda %12, son 6 ayda %36 ve son 1 yılda %105 diyor. Şimdi burada %105'in sebebi nedir? Bu son 1 yılda doların geldiği fiyatlardan kaynaklanıyor aslında. Doların yükselişi ayrıca burada ekstra faiz almasıyla birlikte bu getirileri sağlamış oluyorsunuz. Burada toplam fon değerini görüyorsunuz. İçindeki yatırımcı sayısını görüyorsunuz. Pazarda 123. sıradaymış. Bunu görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi nelere yatırdığını da gösteriyor. Özel sektör dış borçlanma araçları demiş, ters repo yapmış, kamu dış borçlanma demiş ve böyle detaylarını vermiş. Gördüğünüz gibi <laughs> burada da son bir yılda nerelerdeyiz? Bakın mevduat faizi %40 vermiş. Euro %65, dolar %66, TÜFE 68 gelmiş. Serbest şemsiye fonları %84, BIST 100 87, kusura bakmayın BIST 30 87, BIST 100 %91, altın %98 ve serbest döviz fonu %105.8 olarak bir kazanç sağlamış. Bu gerçekten güzel bir kazanç. Şu anda da son isterseniz bir aylık dönemine tekrar bakacak olursak aylık grafiğine bakmak istiyorum. Biraz yatayda gözüküyor. Hatta şöyle bir 6 aylık bakacak olursak son 6 aya böyle bir yükselişi var ama çok kontrollü bir yükseliş var. O yüzden burada şu an bakın biraz yatayda takıldığı şu bölgede bir potansiyel olabilir diye sizlerle paylaşmak istedim. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız, çünkü bu tarz videolarda derinlemesine bir grafik ekranlarından analiz yapamıyoruz. Web sayfası üzerinden yapıyoruz. Siz de kendiniz karıştırarak bir şeyler bulabilirsiniz. Ben bugün sizlere potansiyel olabilecek ve şu ana kadar en çok kazandırmış fonları göstermek istedim. Daha detaylı bir analiz isterseniz lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.